Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çubuk kraker yapımını anlatacağım.
Yaptın mı?
Çubuk krakeri yoğurduk arkadaşlar.
Ben şunu karıştırayım.
1 kilogram un, 50 gram şeker, 25 gram tuz, 400 gram margarin yağı, 2 adet yumurta ve 350 milim su. Soğuk su, ılık değil. Bunların hepsini bir şekilde yoğuruyoruz. Yoğurduktan sonra bu şekilde zaten kıvamı. Ele hafiften yapışır gibi ama yapışmıyor yani daha doğrusu. Yumuşak olacak kıvam biraz. Yani biraz daha sert tutabilirsiniz. 300 gram verebilirsiniz. Sert olup dinlenip daha iyi açabilirsiniz. Ondan sonra göz kararı fitillerde ortalama 40 gram şeklinde kesiyoruz. Hatta ben size bir tanesini de keseyim. Bu şekilde uzataraktan kesiyorum yani. Kestikten sonra direkt ince uzun bir şekilde elimizin büyüklüğü kadar bu şekilde uzatıyorum ve hafiften un serptiğim yere diziyorum bu şekilde.
Yumuşamış mı bu?
Tamam abla.
Tamam abla.
Arkadaşlar bu şekilde fitilledim. Hepsini 10-15 dakika kadar dinlenmesini sağlayacağız. Ondan sonra açacağım. Arkadaşlar katı margarin yağı ile tavanın bitiş noktalarına ve ortalarına yapışması için hamurun yani yağlarken kalkmasın, tam verirken kalkmasın diye bu şekilde katı yağ ile yağlıyoruz. Bu şekilde. Sıvı yağ ile değil katı yağ ile. Sıvı yağ ile oynama yapar. O yüzden dolayı. En başta fitilediğimiz hamurlar dinlenmiş olanlar, onlar ilk başta onlardan başlıyoruz. Ve bu şekilde açaraktan yani bir sağ bir sol tarafa giderek elleriniz yapışırsa elinize çok az bir un yardımı kullanabilirsiniz. Her taraf eşit olmasına dikkat edin. Pişirirken bir tarafı yanar, bir tarafı çiğ gibi kalabilir. Ucu ucuna getirip tavaya bu şekilde diziyorum.
Kendisi ödeyecek. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir tane son bir tane yapıyorum. Fazla video uzatmayacağım. Birer tane sığacak şekilde aralarını o şekilde boşluk bırakıyoruz yani. Bu şekilde hatta son bir tane daha yapayım. Benimki tam dinlenmedi. Yani 5 dakika kadar anca dinlenmiştir. Çünkü ben yumuşak yoğurdum hamuru. Bu şekilde diziyorum ve hepsini bu şekilde yapacağım. Devam edeceğim. Arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi 2 kilodan yaptık biz. 4 tava çıkardık yani bundan. Yani bunun 1 kilosundan bu tavadan 2 tane çıkar. Diğerlerini işledikten sonra devam edeceğim. Arkadaşlar 4 tava gördüğünüz gibi 3 tane üst üste koydum. Bir tanesini de buraya alıyorum. Yumurta sarısı. İçerisine az miktarda toz şeker, az miktarda yaş maya eziyorum. Sulandırıp içerisine atıp karıştırıyorum. Sadece su ile yağlayan da var ama o fazla renk vermiyor. O yüzden dolayı ben yumurta sarısı kullanıyorum. Yumurtanın içerisine bir şeker maya atmadan da olur aslında. Renge fazla takılmıyorsanız yani. Ben kendim sevmediğim için sadece yapıyorum. Hepsini dizdikten sonra arkadaşlar şu yağladığınız yerleri hafiften elinizle böyle basıp kurun ki yağlarken kolaylık olsun. Bunlar piştikten sonra zaten geri şişecek, havaya kalkacaktır. Tek sefer yağlıyoruz, iki sefer değil. Yani bir kere geçeceğim, ondan sonra ardından geçmiyorum. Bazı kuru pastalar iyi kızarsın diye iki kere yağlanır normalde. Yani ezildi diye çok korkmayın. Tekrardan kabaracaktır yani fırında. Yağlamayı çok akıtmamaya çalışın. İlla ki aralarına değmek zorunda kalıyor. Çok doldurmayın sadece. Bu şekilde yağlıyorum. Bisküvilik susam arkadaşlar kullanıyorum. Beyaz sonradan kızaran da olur ama bisküvilik çok güzel. Lezzet bakımından da görüntü açısından da gayet güzel oluyor. Bildiğiniz ekiyor gibi dolduracaksınız burayı. Çünkü boşluksuz olması lazım.
Aynen bu şekilde yaydıktan sonra susam veya da yerin içerisinde de yapabilirsiniz. Sonradan içerisine boşaltırsınız. Bu şekilde kaldırıp daha iyi görün diye ben bunu şekilde yağladığınız için bakın yapıştığı için kalkmıyor. Tek tek kalkıyor. Biraz dikkatli olun. Bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu anda 4'ü tamamlandı. Gördüğünüz gibi yağladık. Şimdi 220 derece fırında 12 ile 15 dakika arasında kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Arkadaşlar çubuk krakerler çıktı şu anda fırından. Arkadaşlar tam soğumadan istediğiniz büyüklükte kesin. Kameranın açısı biraz şey gibi, biraz çok pişmiş gibi gösterebilir. Fazla aldırış etmeyin. Yani böyle göstereyim. Gayet iyi bu şekilde. Tarif açıklama kısmında paylaşacağım. Hepiniz Allah'a emanet olun.